Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ada savaşları yapacağız. Bugün Bayan Doktor var yanımızda, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ve Elmas Adası'nda da Elmas Adam var, hoş geldin Elmas Adam.
Hoş bulduk abi. Bugün hepinizi yeneceğim. Bekleyin siz.
Ha ha ha, şunlara bakın ya arkadaşlar, ne kadar atarlılar. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim adam para bloğundan, Meloş'un adası altın bloğundan ve Elmas'ın adası da elmastan. <laughs>
Tam elmasa yakışır bir şekilde. Aşkım seninki niye hep paraya?
Bilmiyorum vallahi, hayatımda ilk defa para bloğundan bir adaya sahibim arkadaşlar. Neyse, daha fazla zaman kaybetmeden ada savaşları başlasın.
Ben kazmamı aldım. Başlıyorum.
Şöyle ben de aldım. Elmas aldın mı kazmanı?
Aldım abi kazmamı aldım.
Hadi o zaman yarışma başlasın. Haha, başladık. Hemen şöyle kıralım. Oha, bana harbiden para veriyor bundan. Dolar veriyor. Haha, şuna bakın. Oha, çok iyi. Şöyle kır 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 kır.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun aşkım ya? Daha yeni başladık. Şurada bir köylü var. Bakalım arkadaşlar köylüye. Oo, köylüde bir sürü eşya var. 45 mi?
Hop hop hop.
45 dolar kazanırsam güzel bir kazmam olur.
Hop.
O yüzden şöyle hemen kıralım. Hemen bir kazma elde etmem lazım.
Abi sen parayı bulmuşsun.
Bayan doktor nereye gidiyor öyle? Aşkım nereye gidiyorsun?
Adaya gidiyorum. Şuraya gidiyorum.
Oha. Orada güzel bir zırh var, onu alacak. Elmas aldırma bayan doktor o şey zırhı.
Sakın bana bulaşma ha. Kafanı gözünü patlatırım bak.
Ya şuna bakın ya. Oho, çok şanslısın Melos sen ya.
Ben gidiyorum oraya.
Akıllı olacaksın. O zırhı alacağım. Durun.
Neyse arkadaşlar, biz para kırmaya devam edelim şöyle.
<laughs>
Hızlı bir şekilde bir sürü paraya ihtiyacım var. Öncelikle o kazmayı almak istiyorum. Kazmayı alırsak daha hızlı kırarız. Şöyle hop.
Abi ben kazmayı aldım.
Vallahi ben hala alamadım ya. Biraz yavaşım sanki. 42, 43, 44, 45. Tamam, ben de alacağım bir tane daha. İşte bu 45 dolarım var. Hemen Mahmut'tan bir kazma alalım. İşte budur. Bakalım bu nasıl kırıyor. Oo, bu daha hızlıymış, güzel. Şöyle kıralım.
Bunda verimlilik 5 var.
Aha, Elmas, senle benim adamımızın arasında bir şeyler var. Bunlar ne böyle? Ana.
Abi bunlar öcü.
Bunlar Brainrot karakterlerine benziyor. Brainrot adası var. Oha.
Brainrot adası mı?
Aynen öyle arkadaşlar, birazdan gidip orayı incelemek istiyorum.
Uy.
Çok merak ettim. Şöyle kırmaya devam edelim.
Ben gitmem oraya.
Kaç oldu? 15, 20, 30. Oho, bir sürü param oldu. Kır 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 kır.
Aşkım bana bak.
Bakayım. Hayır ya, Meloş arı zırhını almış.
Allah.
Uçabilecek şimdi.
<gasps> Oha. Uçuyorum. Woohoo!
Neyse, biz de kendimize o zaman bir blok alalım şöyle. Tamam. Ben de şu adaya doğru yol çekeceğim arkadaşlar. Şöyle.
Koş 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 koş. Heh.
Hop. Karşıya doğru gidelim.
Abi yol mu çekeceğim?
Tabi tabi, yandaki adaya gidiyorum şu an. Ona.
<gasps>
Ne oldu lan öyle? Tek yedim. Oha.
Oha.
<laughs> AVM aldım. <laughs>
Silah almış elmas adama bakın siz. Dur bakayım, kaç para verdin sen ona? 75 mi? Ne ara topladın ya?
Sen oraya gönderttirmeyeceğim. Ben gideceğim oraya.
Aynen aynen, ben şöyle biraz yol çekeyim. Arkadaşlar elmas bize savaş açmış. Vallahi benim birazcık para kazanmam gerekiyor. Şöyle hızlı bir şekilde kıralım kıralım. Bayağı bir para ihtiyacım var ya. Vallahi güçlenemezsem mahvolacağız.
Ben gidiyorum oraya abiş.
Şöyle bakalım. Vallahi gidiyor, tipe bak şunun. Ulan bir şeyim olsa tam kafandan vururdum seni ha. Bakayım.
Neyse dur.
Ne alabilirim?
Birazcık daha bana elmas lazım.
Şöyle kır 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 kır. Sen bittin elmas adam. Görüşeceğiz lan seninle. Bekle lan.
Görüşelim abi, sıkıntı yok ama bekle şimdi bir daha öldüreceğim seni.
Şöyle. Aynen aynen. Ben şöyle hemen arkadaşlar adamıza bir koruma yeri yapacağım. Elmas oradan buraya ateş edemesin. <laughs> Şu an bayağı korunaklıyım arkadaşlar. Ateş de edemez. <laughs> Aha.
Ya!
Arkadaşlar elmas herkesi öldürmeye başladı. Bu savaş bayağı bir uzun süreceğe benziyor. Siz de bu sırada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın canım ailem. Hadi bakalım herkes abone ol tuşuna, like tuşuna, kafa göz yumruk bir şey atın. Herkes silah almış kendine ya. Şunlara bakın. Kendinizi ne sanıyorsunuz siz ya? Siz görürsünüz. Lan, aha, lan.
<laughs>
Meloş'a bak, tabanca çekmiş. Senden de kendimi koruyayım şöyle. Hop tamam.
Ya!
<laughs> Artık bana ateş edemezsiniz.
Ya!
<laughs>
Ben buraya gitmek istiyorum ama gidemem ki.
Şöyle tamam, 100 paramız oldu. Hemen arkadaşlar şu Brain Rot adasına bir yol çekeceğim. Umarım orada güzel bir şeyler vardır.
Uy, balta çıktı. Ben şey açıyorum, şans bloğu açıyorum şu an. Hop.
Şans bloğu mu? Ben de açacağım. O ne lan?
Uy, elma çıktı.
Elmas adam kendine zırh bile almış. Oha.
Uy, elma çıktı.
Abi ben çok kasıldım ya.
Şöyle hop, çok az kaldı, çok az kaldı. Hadi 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 hadi. Hadi.
Hop.
Oha geldim valla.
Şunları atalım.
Oha elmas da gelmiş.
Gereksiz. Gerek.
Allah, kaç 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 kaç. Ateş edecek. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş.
Abi ateş etmeyecektim, seni korkuttum.
Aynen, seninle görüşeceğiz. Sen dur şimdi. Ne bu, kask varmış. Allah. Oha savaş çıktı orada. Brain Rot karakterlerine saldırıyor.
Aşkım öldüreyim mi elmas adamı?
Ben bilmem. Şöyle bir tabanca ben de mi alsam?
Öldüreyim mi?
Silah alacağım lan. Bittiniz lan siz bu sefer.
Hayır.
Şöyle hop bakalım. Aha, Brain Rot'ları öldürememiş. Gidip ben öldüreceğim şimdi. Gelin bakayım buraya Brain Rot karakterleri. Sıra bende.
Vurayım mı? He? Vurayım mı? E. Aşkım.
Önce hanginizi? Önce seni. Pat ölmedi. Pat yine ölmedi. Ölmüyor la. Ölsene la. Mermi bitti, ölmedi. Aha öldü. Lan arkamdan gelmiş.
Ben öldürdüm.
Geber lan.
<chuckles>
Haha, öcümü aldım elmas adamdan. <laughs> Şöyle hop. Allah.
Sen...
Korkutacaktım.
Allah. Allah, bunlar çok vuruyor. Bu ne lan? Sandık. Oo silah buldum. Allah. Allah. Kaçmam lazım buradan. Bu ne, bir şey çıktı valla. Hop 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 hop. Kaç. Tamamdır. Tamamdır, işte bu. İşte bu. Koş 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 koş. İşte budur. Tamamdır arkadaşlar, gelmeyi başardık. Şöyle bir tane silah çıktı, bu neymiş? Oo bu da lav silahı çıktı. Yakacağım sizi. Bu ne lan? Burada biri var.
<chuckles> Bir şey yok aşkım.
Ne oluyor la? Az önce burada biri vardı sanki ya. Vallahi gördüm ha, neyse. Şimdi 26 paramız var. Ne alabiliriz? Şöyle bakayım bir. Şans bloğu var. Ben bir tane rainbow şans bloğu almak istiyorum. Meloş gelmiş buraya. Gel buraya gel. Benim silahım da var artık, gel. Ha.
Hayır hayır. Hayır dur.
Elmas adam da orada.
Ya.
Aha öldürdüm valla. Elmas adam, senin de işin bitti, gel buraya.
A few moments later.
Arkadaşlar hazırsanız şimdi bu şans bloğunu açmayı deneyeceğim. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Hadi oğlum güzel bir şey ver bana. İşte bu. Oha 5 tane altın elma verdi. Ne kadar da altın elma? 12 dolar, kâra bak. <laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi.
Şöyle kır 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 kır.
Aa, bu portal ne işe yarıyor?
Ha? Vallahi Meloş portalın oraya doğru gidiyor. Aşkım portala git git. Orada çok güzel şeyler var.
Allah. Aa! Aa, ben uçabiliyordum.
<laughs> Şunu kıralım.
He.
Daha iki tane arkadaşlar Brainrot karakteri var orada. Onlardan bakalım ne çıkacak. Ama hızlıca benim para kazanmam lazım. Şöyle biraz para kazanalım.
1 hour later.
Şöyle 233. Hadi 240 olsun, bırakacağım. 240, tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, bir sürü paramız oldu. Şimdi artık biz de zırh alabiliriz. O yüzden şunu alacağım. Bir de şunu alacağım. Şunları bir giyelim bakayım. Şuna bakın, tam bir asker oldum arkadaşlar. Artık savaş zamanı, hadi bakalım. Şimdi şöyle bir bakalım ne yapıyorlar. Elmas adama bak sen. Brainrot karakterlerini öldürecek.
Abi ödül alacağım buradan.
<gasps> Meloş da arkasından gidiyor. <laughs> Aynen aynen.
Ödül alacağım buradan ben.
Hatırladın mı, beni öldürmüştün.
Öldürme ya.
<laughs> Öldürmeyeceğim zaten, seninle uğraşmayacağım. Bu savaşı ben kazanacağım. Şuradan bakalım. Birazcık mermi alsam hiç fena olmaz. AVM mermisi bir tane alalım. Başka tabancaya gerek yok. 6. Aa, blok alabiliriz. Birazcık blok alayım.
Mermim bitecek ya.
Silah şans bloğumu açalım.
<chuckles>
Oha, tırpanım oldu. Şuna bakın. <laughs> Bu da iyiymiş ha, kalsın. Bunu kullanırız.
El bombası çıktı.
Şöyle. El bombası mı? Oha.
<laughs>
Hemen elmasın yanına gideceğim. Geliyorum elmas adam. Bittin sen bu sefer.
Abi şunu öldür ya. Beni öldürme de onu öldür.
<laughs> Ne oldu, öldüremedin mi ha? Dur geleyim de yardım edeyim. Gel bakayım buraya. Brainrot karakteri, gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim. Gel buraya gel. Oha, Meloş da geldi. Bu ne lan? Eşya çıktı. Gel buraya Meloş. Oha, oha, aldım aldım aldım. Koş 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 koş.
Gelin.
Elmasın adasına kaçacağım. Koş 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 koş.
Bunda ne var?
Allah, ne oluyor lan?
Kaçın! Allah!
Ayıp sizin yaptığınız.
Bomba atıyor.
Ulan ben de atacağım. Allah! Ne oluyor lan, savaş çıktı. Üçüncü Dünya Savaşı.
<laughs> İkisini de öldürdüm.
Kimi öldürsen?
Ya.
Sen kimi öldürdün? Hayırdır ha? Gel buraya gel. Patlatayım da seni görsen.
Allah!
<laughs> Gel buraya gel. Seni yakacağım. Alevlerle yakacağım seni. Aa, yan bakalım. Haha, şuna bakın. Elmas adamı tavuk gibi pişirdim arkadaşlar. <laughs> Lan ne oluyor lan? Biri ateş ediyor. Kim o?
Ben niye öldüm ya?
Ha, bayan doktor. Senin işin de bitti aşkım.
Çık oradan.
Ne haber? İşte bu. <laughs> Tamamdır. Şimdi hızlı bir şekilde şu portalın oraya gideceğim arkadaşlar. Galiba portalda bir şeyler var.
<laughs>
Ne oluyor lan? Tek yedim. Aa, Meloş da buradaymış. Gelin buraya, kaçmayın. Öldüreceğim sizi bu sefer.
<chuckles> Uç, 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 uç.
Hop. Allah, el bombası aşağı kadar gitti ya.
<chuckles> Uç, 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 uç.
Ulan Meloş ne şanslısın ha. Bekleyin, ben de geliyorum. Allah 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 Allah,
Ya Meloş abla
Portala
koş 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 koş.
vurma artık bize.
gidiyorum ben. Ben portala gideceğim. Dur.
Aha.
<chuckles>
Koş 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 koş. Aha, gördüm seni elmas adam. Gel buraya. Kaçma, gel buraya dedim sana.
Ben portala gireceğim, ellemeyin beni.
Gel buraya gel.
Ben de geleceğim.
Öyle kolay giremezsin. Gel buraya.
Allah. Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya. Gel lan buraya, öldüreceğim lan seni.
Gittim.
Aha, Meloş da geliyor, ben de gideceğim.
Aha.
Hop hop. Hemen şu portaldan girmem lazım. Meloş da gelmiş. Hop. Aha. Aha, yakaladım seni elmas adam. Geç hele köşeye. Geç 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 geç.
Abi burada ne yapacağız?
Ne bileyim ben ne yapacağız. Bura ne lan harbi böyle? Portal gibi bir yerden geçtik. Şuna bak, parkura geldik.
Aa, parkur. Hadi ben gidiyorum.
O zaman parkuru ilk yapan kazanıyordur.
Huhu.
Ben şöyle gideyim hemen. Hop.
Hop.
Ben kazandım.
Hop Allah. Bekleyin beni, ben de geleceğim.
<chuckles>
Düştüm aşağı arkadaşlar. Koş bakalım, koş. Hadi. Geliyorum. Geliyorum.
<chuckles> <chuckles> <gasps> Nasıl yapacağız bunu?
Ayıp değil mi sizin yap? Bu ne lan böyle, bu nasıl parkur? Bilmiyorum ki. Dur bakayım.
Abo.
Hop. Allah. Ne yapacağım şimdi? Oha, bunun üstüne atlamam gerekiyor.
Hii. Hadi kolay gelsin.
Hop. Allah. Düşüyordum, çok dikkatli olun.
Oy, kafası çarptı, gördün mü?
Kafam çarptı. Buradan nasıl geçeceğim karşıya? Oha.
Abla bloğun var mı?
Var.
Blok mu? Sizi blokla buraya geçirmem bu arada.
<laughs> Ay tamam dur vurma.
Öyle bir şey yok. Uzaklaş. <laughs> Şimdi buradan bir tane... Lan ya siz ne yapıyorsunuz? Hile mi yapıyorsunuz orada?
<chuckles> Yapamayız ama.
Vallahi aleve vereceğim sizi. Yakacağım en son böyle ha.
Üf üf üf.
<laughs> Arkadaşlar buradan karşıya geçmem lazım. Ama şu blok alttan geliyor. Hop hop. İşte bu. İşte bu. Hadi yaptım. Yaptım. <laughs> Hay be. Bu ne lan? İyi olan kazansın diyor. Ne alaka ya? Burada bir şey yok ki. Hop. Şöyle suya girelim. Şimdi ne olacak? Arkadaşlar şuna bakın, hala kazanan çıkmadı. İyi olan kazansın diyor. Galiba burayı açınca oyun bitiyor. <laughs> Hadi görüşürüz. Ben kazandım oyunu.
Nasıl kazandın?
Ama iyi olan kazansın diyor.
Öyle bir şey yok.
Vallahi garaj kapısını açınca...
Allah.
Lan.
Aha.
Açılmıyor bu.
Açamadı. İn lan sen de oradan aşağıya gel buraya. <chuckles>
Ama sizin zırhınız var, benim zırhım yok.
Aha.
Gel tamam ben sana zırh vereceğim.
Ben anladım şimdi. Burada kapışacağız. İyi olan kazanacak. <laughs> Elmas adam ne oldu?
Al giy şunları.
Sen bize ilk baş ateş ediyordun.
İbre bir anda tersine döndü abi ya.
Aynen aynen. Ben şöyle bir tane altın elmamı yiyeyim abi. Tamamdır.
Al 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 al.
Ya ikiniz bana mı saldıracaksınız? Yok öyle bir şey ha.
<chuckles> Bakacağız.
Vallahi yok öyle bir şey. Vallahi var ya, elması da havaya uçururum yemin ediyorum.
O ne?
<gasps> Al sen de ye.
Ne oldu? Gelme gelme, öldürürüm vallahi. Aha, kendilerine sığınak yapıyorlar. Ulan ben de yapmaz mıyım? Gelme Meloş, vallahi öldürürüm bu sefer.
Ah.
Öldürdüm Meloş'u.
<gasps>
Öldürdüm. <laughs> Haha, sıra sende elmas adam, gel buraya.
O sen çok vuruyorsun.
Haha, silah buldum Brainrot karakterler adasından. Tabii ki çok vuracağım. <laughs> Şimdi bakın onun aklını alacağım.
Hangi silah?
Hop. <laughs>
Abi füze atıyorsun ya.
Gel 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 gel. Sen silahla ben bununla, gel bakalım hadi. Allah çok vuruyor lan.
Mermim bitecek.
Altın elma yiyelim bir tane şöyle. Hadi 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 gel, kılıç kılıca gel. Öyle iyi olan kazansın, gel.
Yok ki hiçbir şeyim.
<laughs> Gel buraya gel. Allah Allah öleceğim. Hayır hayır. Sen bu sefer bittin.
Mermim bitecek. 8 mermim kaldı.
Sen bu sefer bittin elmas adam. Gel buraya.
Abi tamam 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 gel. Yumruk yumruğa.
Hop bam.
Yumruk yumruğa. Yumruk yumruğa abi gel.
<laughs> Arkadaşlar ben kazanacağım gibi.
Yumruk yumruğa.
Gel hadi gel. Gel hadi yumruk yumruğa gel. Hop.
Aa, o ne?
<laughs> Gel buraya gel. Kafanı keseceğim senin. Gel buraya. Kaçma lan, gel buraya. Bayan doktor öldü, sen de öleceksin. Bak kaçmaya çalışıyor. Gel buraya dedim. Elmas adam buraya gel.
Ya.
<laughs> Kaçıyor, şuna bakın. Allah. Altın elma, altın elma.
Ölüyorum.
Aha şimdi sıkıştın köşeye. Çık bakayım oradan. Bam. Gel buraya gel. Seni öldüreceğim dedim.
Mermim bitmiş. Mermim
O zaman kendine iyi bak elmas adam. Hop. Çat, işte bu. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün ada kapışmalarını biz kazandık. Şimdi şuradaki garaj kapısını açmam lazım. Bakalım ödül neymiş. Hemen şöyle açıyorum garajı. Hop. Oha, şaka yapıyorsun. Bu araba benim mi oldu şimdi la? <laughs> İşte bu be. Hemen şu anahtarı alalım. Ver bakayım arabam benim. Tamamdır, işte budur. Arkadaşlar şu arabaya bakın. McLaren'ımız oldu. <laughs> Neyse canım ailem, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla ada savaşları istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.